Merhaba, ben Serkan Mert. Bu bölümde gerçekçi, realistik renderlar üzerine biraz sohbet edelim. Bu çok sık sorulan bir soru. Çok fazla istek geliyor. Fakat burada şöyle bir şey var. Ben bu işi ticari olarak yaptığım için tabii burada her şeyi anlatmam mümkün değil. Yani bunu videolarımda söylüyorum. Yani bazı hususlar var, bazı teknik konular var. Hani bunlar bizi ayrıcalıklı yapan, sektörde işte daha rahat iş almamızı ve tercih edilmemizi sağlayan hususlar. Bu sebeple bu bilgileri paylaşmamız mümkün değil. Yani bu mümkün değil ama tabii şimdi kendini geliştirmek isteyen ve bunu meslek edinmiş veya meslek edinmeyi düşünen insanlara yönelik içerik hazırladığımız için şimdi burada bilgi vermemek de olmaz. Yani böyle bir paradoks var. Şimdi burası biraz sıkıntılı bir konu ama bu bölümde en azından şöyle yapabilirim. Buradaki teoriyi anlatabilirim. Yani temel mantığı anlatabilirim size. Burada dikkat edilmesi gereken, yani bu işin esasını anlatabilirim. Bunun üzerinden siz bu teoriyi, kuramı işte geliştirip bunun üzerinde çalışıp yapmış olduğunuz işleri daha üst seviyelere taşıyabilirsiniz. Yani burada aslında belli bir formül var. Bu formüle dikkat etmeniz gerekiyor. Bu formülü dikkate aldığınızda ve bunun üzerinde çalışmanızı sürdürdüğünüzde ortaya hakikaten de çok hoş çalışmalar çıkacaktır. Şimdi tabii önce realistik veyahut da gerçekçi renderlar için şunu söylemek lazım ki bu bir bütündür. Bu bir bütündür. Yani ilk oluşturmadan başladığımızda final render aşaması veya compositing aşamasına kadar olan bütün süreç bu gerçeklik algısına ciddi anlamda katkı sağlar. Bu arada şunu da söyleyeyim, sürekli gerçeklik diyorum ama aslında bizim burada aradığımız şey gerçeklikten ziyade ikna ediciliktir. Yani bir insan şeye baktığında, bir manzaraya baktığında, mesela diyelim ki peyzaj, yani bir işte veyahut da bir vadiye bakıyor. Bu vadiye baktığında buranın <laughs> vadi olduğu hususunda o kişinin önce ikna olması gerekiyor. Yani gerçeklikten önce siz oraya çok gerçekçi objeler vesaire şeyler koysanız bile işte burada bazı kırılma noktaları var. Yani bunlara eğer dikkat etmezseniz siz ne kadar gerçekçi obje kullanırsanız kullanın, o yine de ikna edici olmayacaktır. Yani bakan kişi onun gerçek bir görüntü veyahut da o gerçek hissiyatını almayacaktır. Şimdi bu gerçekçi render hususuna girdiğimizde burada bunu konuyu aslında iki gruba ayırmamız lazım. Birisi endüstriyel ürünlerin almış olduğu stüdyo ortamları ve işte kompozisyonların olduğu işte peyzaj vesaire gibi, dış mekan, iç mekan vesaire gibi hususların renderları. Buradaki bu iki hususta ışık kullanımları ciddi anlamda değişiyor. Yani endüstriyel ürünlerde, yani özellikle işte web sayfalarındaki satışa sunulan ürünlerin görsellerinde güçlü ışıklar kullanılır. Yani çok güçlü ışıklar kullanılır. Bu ışıklar Olabildiğince sert ve keskin ışıklardır. Yani bu araçta görmüş olduğunuz gibi keskin, sert ışıklardır. Bunların amaçları vardır tabii. Yani bu amaçlardan birisi şudur. Şimdi satış sitelerinde insanlar satış sitelerine girdikleri zaman burada çok fazla seçenek olduğu için şeylere zaman ayırmıyorlar. Görsellere pek fazla zaman ayırmıyor. Yani dikkatli incelemiyorlar. Yani bu bakmış olduğu görsele en fazla bir saniye bakacaktır. Yani normalde işte burada geçtiği zaman göze çarpması gerekiyor. Bunun olabilmesi için de bu ürünün belli bir alanı kaplaması, yani görünür olması, ekrana çok yakın olması ve aynı zamanda ışıklandırmanın çok güçlü olması gerekiyor ki burada tıpkı burada olduğu gibi, yani bunlar işte profesyonel çalışma baktığımızda doğrudan neye baktığımızı hemen anlıyoruz. Yani <laughs> hemen baktığımızda neye baktığımızı anlıyoruz. Bunu sağlayan ışık kullanımıdır. Yani doğru ışık kullanımı. Bu ürün daha yani şöyle bir saniye, yani sadece şöyle bir göz ucuyla baktığımız zaman bile neye baktığımızı hemen anlayabiliyoruz ve ürünü ayırt edebiliyoruz. Ve dolayısıyla dikkatimizi, ilgimizi çekiyor ve sayfaya giriyoruz. Daha sonrasında detaylı inceliyoruz. Bunu yapabilmeniz için burada, yani bu stüdyo ortamında hazırlanan renderlarda veyahut da işte fotoğraflarda, fotoğraf için de geçerli bu, render için de geçerli. Burada şeyler kullanılır. Güçlü ışıklar kullanılır. Keskin, güçlü, özel ışıklar kullanılır. Şeyden farklıdır bu. Ve tabi burada bu ışık kullanımında şöyle bir husus vardır. Yani mesela işte bu ışıklar kullanılırken mesela burada bir doblo şeyimiz var, görselimiz var. Bu doğru bir şey değil. Yani bu render'ın gerçek görüntümü bilmiyorum ama bu endüstriyel ürün veyahut da işte bu web sayfalar için hazırlanan ürünler için doğru değil. Çünkü ışık kullanımının şöyle olması gerekiyor. Bu araç üzerindeki veya siz render alacağınız obje veya formula ise bütün yapısını ortaya çıkartması gerekiyor. Yani üzerindeki bütün o girdileri, çıktıları, bütün o kavisleri, yani üzerinde ne kadar detay varsa bütün bu detayın seçilebilir olması, yani ürünü bütünüyle görmesi gerekiyor. Gizli hiçbir yer kalmaması gerekiyor. Işığı buna göre kullanıyorsunuz. Ve aynı zamanda ışık yoğunluğunu seçerken aracın, yani mesela bunda mesela ışık kullanımında bazı detaylar, bazı hatlar sönük kalıyor. Yani araç hakkında aslında fazla bir bilgiye ulaşamıyorsunuz. Fakat ve aynı zamanda bu yetersiz ışık sebebiyle araçtaki malzeme biçimini, yani bu kaporta, cam vesaire gibi malzemelerin ne olduğunu ayırt edemiyorsunuz. Bu kötü ışık kullanımından kaynaklanıyor.
Aslında olması gereken buradaki örnekte olduğu gibi ışıkların pozisyonları, yani konuşlandırdığınız alanlar, bütün hatları, yani üzerinde ne kadar girinti çıkıntı varsa, üzerinde ne kadar detay varsa bütün bunları gösterebilir pozisyonda olması gerekiyor. Işıklar bunlara göre yapılandırılıyor ve aynı zamanda ışık şiddeti, yoğunluğu ve pozisyonları aracın malzemesini, yani işte bu kaportanın malzemesi, işte parlaklık değerleri, işte camın malzemesi, parlaklık değeri vesaire gibi detayları gösterebilmesi için özellikle konuşlandırılır. Özellikle konuşlandırılır, detaylandırılır. Ve bu sayede kişi araca baktığında aracın üzerindeki bütün detayları, bütün formları rahatlıkla görebilir. Bir arayışa girmesine gerek yok veya belirsizlik bir şey yoktur. Bütün formları, bütün form yapısını burada çok rahat şekilde seçebilirsiniz. Yani şu üstündeki şeye varana kadar, şu çıkıntıya varana kadar bütün detayları rahatlıkla görebilirsiniz. Ve bu keskin ışıklar sayesinde araç malzemesi, yani bu işte kaporta, cam vesaire, plastik vesaire gibi malzemelerin yapısını burada seçebilirsiniz. Yani kromsa bu kromdur. Yani krom olarak bağırır. Yani ben kromum der. Veya işte plastikse ben plastiğim diye bağırır. Endüstriyel ürünlerde bu şekildedir. Yani malzeme yoruma veyahut da izaha gerek bırakmayacak şekilde hazırlanır. Yani kişi baktığında malzemenin krom olduğunu, ağaç olduğunu, plastik olduğunu görebilmeli. Bunu anlayabilmeli. Aslında bu kolaydır. Yani bunun tabii belli disiplinleri var, belli teknikleri, kuralları var. Bunlara uyulduğu zaman ağaç malzemeyi, krom malzemeyi, metal malzemeyi, işte paslanmazı vesaire gibi bütün bunları ayırt edebilirsiniz. Bunların her birinin kendi karakteristik özellikleri vardır. Bunları bilmeniz gerekiyor. Yani bu tıpkı işte anatomik yapıdır. Bunları bildiğiniz zaman bu ayrımı yapabiliyorsunuz. Yani render'da bakan kişi neye baktığını biliyor. Ha, ben kroma mı bakıyorum, ağaca mı bakıyorum, metale mi bakıyorum veya ne bileyim paslanmaza mı bakıyorum, ona mı bakıyorum, buna mı bakıyorum veya da alüminyuma mı bakıyorum. Bunu anlayabilir. Yani buradaki bu işte şeyde stüdyo ortamında çekilen renderlarda, bu özellikle işte ürün satış ve işte web sayfalarındaki teşhir ürünlerdeki görseller güçlü ışıklarla oluşturulur. Ve tabii bunu oluştururken de dediğim gibi farklı disiplinler, farklı kurallar vardır ki işte malzemeyi ve bütün formları, bütün hatları görebilmesini sağlamak burada esastır. Burada esastır. Ki şeyde mesela burada bir kompozisyon var yine araç içerisinde. Mesela bakıldığında yani öyle bir ayarlanmış ki ya aracın üzerindeki bütün detayları burada görebiliyoruz ve ışık araç üzerindeki o malzemenin yapısı hakkında da bize ciddi bir bilgi veriyor. Yani bu rastgele çekilmiş bir resim değil. Rastgele çekilmiş bir resim değil.
Şimdi endüstriyel ürünlerde de güçlü ışık kullanılıyor ve bu ışık kullanımının tabii belli disiplinleri var. Yani malzemeyi göstermeniz lazım, formları göstermeniz lazım vesaire şey yapmanız lazım ve bu böyle ayarlamanız lazım ki işte web sayfasında insanlar webde dolaşırken, bir alışveriş sitesinde dolaşırken göz ucuyla, yani ona bakmasa bile bunu rahatlıkla seçebilir, ayırt edebilir veya dikkat çeker olması gerekiyor. Dikkat çekebilir noktada olması gerekiyor. Bunun dışında diğer kalan <clears throat> işte kompozisyonlarda işte arazi çalışıyor olabiliriz vesaire alanlarda çalışıyor olabiliriz. Yani iç mekan, dış mekan vesaire bir şey çalışıyor olabiliriz. Şimdi burada gerçekliği aslında oluşturan en temel unsur doğru renk kullanımıdır. Doğru renk kullanımıdır. Yani mesela şu an burada internetten bulduğum bazı birkaç örnek var. İşte burada bakıldığı zaman aslında işte ne kadar doğal ve gerçekçi göründüğünü, o algıyı, o hissiyatı alıyoruz. Aslında bu resimlere baktığımızda resimlerde neredeyse hiç detay yok. Hiç detay yok. Yani resimlerde hiç detay yok. Fakat renkler o kadar doğru kullanılmış ki doğal renkler. İşte bu renkler bakmış olduğunuzda işte size o gerçeklik hissini, yani sizi ikna ediyor. Yani sahildeki bir işte tekneye, kayığa baktığınızda, işte burada kayığa baktığınızda size o hususta ikna ediyor. Veya işte bir manzaraya baktığınız hususunda sizi ikna ediyor. Yani burada kullanılan o renkler. Çünkü bunlar doğadaki renklere aykırı renkler değil. Yani siz burada çalışırken işte bir çimen veya bir gökyüzü oluşturduğunuzda, mesela bu resme baktığımızda işte manzara resmi ikna edici. Yani baktığımızda manzaraya baktığımızı hemen anlıyoruz. Ama resimde sıfır detay var. Hiç detay yok. <laughs> Yani normal detay namına burada hiçbir şey yok. Ama baktığımız zaman diyoruz ki işte biz şu anda bir vadiye bakıyoruz veya bir ovaya bakıyoruz. Burada bu işte bizi ikna eden husus burada kullanılan renklerin doğruluğudur. Yani işte gökyüzü dediğimizde işte gökyüzü işte ne diye tabir ederiz biz? Mavi olarak tabir ederiz. Aslında mavi demek doğru değildir. Yani her mavi gökyüzü olmaz. Yani buraya atacağınız herhangi bir mavi o gökyüzü hissiyatını size vermez. Sizi o konuda ikna etmez. Bunun doğru bir mavi olması lazım. Doğru renk olması lazım. Mesela burada bir şehir manzarası var. Yine detay aslında sıfır. Yani hiç detay yok. Yani çok düşük şeydi ama baktığımızda yani hakikaten de işte bir manzaraya baktığımızda hissediyoruz. Gerçek bir görüntüye baktığımız hissiyatını bize veriyor. Yani bizi ikna ediyor şehre baktığımız hususunda. Bunu sağlayan nedir? Doğru renkler ve doğru işte ışık kullanımı.
Burada realistik, gerçekçi şeyler çalışırken, görseller, renderları hazırlarken burada bizim öncelikle dikkat etmemiz gereken şey doğru ışık kullanımı. Yani modelin kalitesi aslında o kadar önemli değildir. Yani bu ciddi bir katkı yapacaktır. Fakat bu ille de olması gereken bir şey değildir. Yani burada önemli olan doğru ışık kullanımı, yani doğal, natürel bir ışık kullanılması, aynı zamanda renklerin doğru olması. Yani çim dediğimizde buraya herhangi bir yeşil atamazsınız. Veya ağaç dediğimizde bu herhangi bir yeşil değildir. Ağacın kendi rengi vardır. Bunları da referanslayarak alıyorsunuz. Yani işte gerçek sizin yapmış olduğunuz çalışmaya yakın görseller bulup bunların üzerindeki renkleri referans alıyorsunuz. Yani herhangi alelade bir yeşil atmıyorsunuz. Veya herhangi alelade bir mavi kullanmıyorsunuz. Kızılı vesaire şeyi rastgele kullanmıyorsunuz. Doğru renkler olması gerekiyor. Eğer siz doğadaki gerçek renkleri, doğal, natürel renkleri kullanırsanız yani o resme bakan veya çalışmaya bakan kişiyi anında ikna edersiniz. Detay olmasa bile. <laughs> Yani mesela şu an burada hiçbir şey yok aslında. Karman çorman bir şey var. Ama renkler diyor ki ben işte bir vadiyim diyor. Şu an sen vadiye bakıyorsun. İşte dağlar var, tepeler var. İşte ağaçlık alanlar var. Aslında yani çalışmada şu an ağaç yok. <laughs> Ağaç yok. Yani hiçbir şey yok aslında burada. Ama baktığımızda işte şuranın ağaçlık olduğunu, bu işte buranın yeşillik, çimlik bir alan olduğunu, buranın tepe olduğunu hemen hissediyoruz. Yani bunun böyle olduğunu düşünüyoruz. İşte gökyüzü vesaire gibi. Renkler çok önemli. Tabii bir de ışık önemli. Bu natürel çalışmalarda veya işte bu tür peyzaj veya işte mesela dedik ki işte stüdyo ortamlarında güçlü ışıklar genelde kullanılır. Çünkü niye? İnsanlar bu görsellere zaman ayırmıyor. Yani işte saniyeler içerisinde bütün bir sayfayı tarıyor insanlar. Arayış içerisinde olduğu için zaman ayırmıyorlar. Dolayısıyla hemen dikkat çekmesi gerekiyor. Fakat bu tür çalışmalar, yani bizim yapmış olduğumuz iç mekan olabilir, dış mekan olabilir, peyzaj olabilir vesaire bir şey olabilir. Yani manzara vesaire bir şey. Bunlar özel resimlerdir. Yani insanlar buna zaman ayırıyor. Yani eğer onu açmışsa buna zaman ayıracağı anlamına gelir. Bu sebeple bu tür çalışmalarda genelde güçlü ışıklardan kaçınılır. Yani daha natürel veya daha düşük ışıklar kullanılır. Bu gözlemciyi, yani işte çalışmaya bakan kişiyi resmin içine çekip, çünkü daha iyi görebilmek için fokus yapması, yani dikkatli bakma, dikkat etmesi gerekiyor. Dikkat ettiği zaman da detaylara girer kişi. Yani resmin içine çekiyorsunuz kişiyi. Yani bu loş veya natürel veya daha düşük ışıklar bakıcıyı, gözlemciyi resmin içine çeker ve daha çok zaman geçirmesine, ayrıntılarla daha çok ilgilenmesi veya daha çok bakmasına sebebiyet verir. Ve baktıkça da tabii resim üzerindeki algısı veya düşüncesi de o nispette artacaktır.
Bu gibi şeyler var. Özel ne diyelim teknikler var. Yani yapmış olduğunuz çalışmaya bağlı olarak değişiyor ama yani buradaki işte bu gerçeklik algısı aslında şey değildir. Yani sürrealist bir model olması gerekiyor. Hayır, bu <laughs> gerekmiyor. Yani burada olduğu gibi. <clears throat> Burada aslında manzaraya bakıyoruz ama burada ne ağaç var aslında, ne dağ var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. Yani sadece rastgele konmuş renkler var burada. Ama bizi ikna ediyor. Yani hiç detay yok. Yani olursa tabii yani böyle detaylı modellerle birlikte bunu yaparsanız tabii o üst seviyelere çıkar. Üst seviyelere çıkar. İşte bu şeyde olduğu gibi, kayık resimlerinde olduğu gibi hiç detay olmamasına rağmen doğal, natural bir şeye bakıyoruz. Fotoğrafa bakıyoruz. Yani ışık kullanımları, renk kullanımları, kontrast çok önemli. Kontrast çok önemli. Tabii bu kontrastla birlikte bir de kompozisyonlar çok önemli. Yani bunlar bir bütün, dediğim gibi oluşturmadan son post aşamasına kadar, düzenleme aşamasına kadar bir bütünlük var ve bu bütünlük içerisinde sayısız kural vardır. Sayısız disiplin vardır, kural vardır. Siz bu kuralların ne kadarına hakimseniz yapmış olduğunuz çalışmalar o nispette üst seviyelere çıkacaktır. O nispette üst seviyelere çıkacaktır. Yani bu kurallardan sadece bir ikisine vakıfsanız yapacağınız işin kalitesi bellidir. İşte bu kurallardan işte ne diyeyim hani işte ne kadar işte vakıfsanız işin kalitesi o kadar üst seviyelere çıkacaktır ama bunun doğrudan şeyle alakası yok. Yani render ayarlarıyla, işte ışık ayarlarıyla, yani ışık ayarları derken şey anlamında söylüyorum. Yani program içiyle sınırlı değil bu. Program içiyle sınırlı. Program sadece oluşturmadır. Yani oluşturma aracıdır. Yani işte sahnenizi oluşturursunuz, ışıklarınızı oluşturursunuz vesaire. Gerçekliği oluşturan şey sizin resim bilginizdir veya sanat bilginizdir veya bu konuyla olan işte eğitiminiz varsa veya işte ilginizden kaynaklı araştırmalarınız vesaire şeyleriniz varsa gerçekliği burada yakalarsınız ki burada da işte fotoğrafçıları takip edebilirsiniz. Gerçek fotoğraf sanatçılarını takip edebilirsiniz. Ressamları takip edebilirsiniz. Çünkü burada ciddi anlamda manipülasyon da vardır. Yani burada algıyı doğrudan yönlendirmeniz gerekir. Burada şey değildir. Hani kamerayı aldım, pozladım. Yani böyle bir şey değil. Yani siz dünyanın en iyi kamerasını da aslında alsanız ve bir şeyi pozlasanız o gene çok kötü görünecektir. Yani gerçek ortam olması ve gerçek kamera kullanıyor olmanıza rağmen kötü bir şey alacaksınızdır, görsel alacaksınız. Yani bugün işte iPhone'lar vesaire şeylerle işte ben fotoğraf çekiyorum, çok iyi görünüyor. O çok iyi görünmesinin sebebi oradaki o bütün o renk değerlerinin, işte ışık, kontrast vesaire gibi değerleri mühendisler zaten yapmış, <laughs> bunu yazılım olarak geliştirmişler. Sizin adınıza bir işte o cihaz onu yapıyor zaten. Yani o yüzden orada çok iyi görünüyor. <laughs> O yüzden yani orada aslında sizden kaynaklı bir şey yok. Her şeyi sizin adınıza o cihaz yapıyor.
O yüzden iyi görünüyor. İşte o bilgilere sahip olmanız gerekiyor. Yani dediğim gibi burada işte modelin çok kaliteli olması veya yani birinin çok iyi olması bir şey değiştirmiyor. Yani bu bir bütün, o bütün içerisinde hepsinin kendi disiplinleri, kendi kuralları, kendi işte teknikleri var. Bu tekniklere hakim olmanız gerekiyor. Bunu işte dediğim gibi işte makaleler okuyarak, işte sanatçıları takip ederek, yani ressamlar olabilir, çizerler olabilir, şeyler olabilir, fotoğraf sanatçıları olabilir. Bunları takip ederek, onların tecrübelerinden istifade ederek veya işte bu konularla ilgili yazılmış makaleleri okuyarak ve işte bu tür sanatçıların yapmış olduğu işleri inceleyerek ve takip ederek gerçekliğe ciddi anlamda katkı yapacaktır ve kendinizi geliştirmeniz açısından da önemli bir rol oynayacaktır diyeyim. Bu konuyu burada bitireyim. Yani fazla detaya giremiyorum. Bilmiyorum, belki daha sonrasında uygulamalı bir çalışma yapıp yani belli bir çerçevede belki bir şey paylaşabilirim ama ya dediğim gibi ticari olarak bu işi yaptığım için burada tabii her bilgiyi de paylaşayım. Yani bazı şeyler bizde kalması gerekiyor. Onları belki zaman içerisinde, yani yaşlandığımızda, yani meslekten elimizi ayağımızı çektiğimiz zaman belki paylaşırız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Serkan Mert. Gerçeklik üzerine anlatacaklarım şu an bunlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.